Lütfen.
Zehracığım ne oldu?
Mahvoldum, bittim ben.
Zehracığım ne oldu? Deden her şeyi öğrendim yoksa?
Ben de bilmiyorum Selin.
Evet Ziya Hoca. Sizi dinliyorum. Bana neler olduğunu anlatır mısınız lütfen?
Bir bilsem anlatacağım da ben de bir şey bilmiyorum ki. Efendim yani e, şimdi nasıl desem e, yani benim için de e, şey oldu.
Rahat olun lütfen. Utanmaya, sıkılmaya hiç gerek yok. Bakın, Zehra benim her şeyim. En değerli varlığım. Benim için hayattaki en değerli şey onun mutlu olması. Anlıyorsunuz değil mi?
<clears throat> Tabii efendim, tabii ki. Anlıyorum. Anlıyorum Ekrem Bey.
Beni sakın yanlış anlamayın Ziya Hoca. İki yetişkin insansınız. Aldığınız bu karara saygı duyuyorum ama sormak zorundayım. Ne zaman tanıştınız, ne zaman buna karar verdiniz? Kabul edin ki bizim için de çok büyük bir sürpriz oldu.
Ee, tabii, haklısınız efendim. Ee, yani benim için de <clears throat> yani şey bizim için de sürpriz oldu. Ee, ama oldu. Tabii nasıl oldu ben de anlamadım.
Her şey bir anda oldu yani. He?
Evet, öyle de denebilir tabii.
Zehra, hiçbir şey duyamıyorum. Sen duyuyor musun?
Duyamıyorum ben de.
Onu seviyor musunuz?
Evet. Zehra'yı seviyorum efendim.
Onu ilk gördüğüm an zaman durmuştu benim için. Yapraklar kımıldamıyordu. Rüzgar yerini sessizliğe bırakmış, bulutlar gökyüzünde asılı kalmıştı. Sadece delicesine atan kalbimi hissediyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Ruhum neden onun gözlerine tutsak olmuştu? Bilmiyordum. Efendim ben de yani hayatımda ilk defa birine aşık olduğumu fark ettim. Ne yapıyorsun be oğlum? Ortada daha ne dönüyor tam olarak bilmeden bütün duygularını döktün ortaya be. Oldu olacak kızı da iste de tam olsun bari hıyar.
<laughs> İlk bakışta aşık oldunuz yani ha?
Evet efendim.
<laughs>
Dedemle ne konuştunuz?
Zehra, gel bakalım biraz seninle konuşalım. Hadi gel. Kızım, çık diyorum çıkmıyorsun, gel diyorum gelmiyorsun ya. Gel bakayım. Anlat bakalım Zehra. Bu iş nasıl oldu?
Hangi iş? Ne nasıl oldu dedeciğim?
kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Ne zaman tanıştınız, ne zaman birbirinizi sevdiniz? Şaşırdım. Ziya Hoca'ya sordum. İlk görüşte aşık olduğunu söyledi.
Ziya Hoca mı söyledi?
Yo, muhtar.
Ne dedi?
İlk görüşte aşık oldum dedi. Yoksa sen de mi onun gibi ilk görüşte aşık oldun ha?
Hı hı. Öyle oldum. Aynen öyle oldum dedeciğim. Ziya Hoca ne olduysa ben de onun aynısından oldum.
E, neden daha önce söylemedin bana bunu?
Çok hızlı gelişti. Öyle birdenbire oldu ki dede, inan ben de anlamadım. Ya. Ziya Hoca'yı yolcu edeyim ben, ayıp olmasın müsaadenle dede.
Zehra ne oldu?
Oh! Şimdilik hiçbir sorun yok. Anlatacağım.
Zehra nereye gidiyorsun?
Zehra neler oluyor?
Ablacığım anlatacağım, geliyorum.
Aşkın gücüne bak. Zehra ablayı bir hoca peşinden koşturuyor vallahi.
Yasemin.
Ha, siz böylesiniz işte. Böyle bir ailesiniz Ferruh. Kim kime dumduma.
Dedeciğim neler oluyor?
Bunlar birbirlerini seviyorlar. Zehra'yı odada tutamadım. Ziya Hoca'nın peşinden koşup gitti. Yani senin anlayacağın aşk bacayı sarmış.
Nasıl yani? Zehra şimdi hocayla mı evlenecek? Yok. Yok canım, olmaz öyle şey.
Ben çok mutluyum.
Ay yok senin almıyor.
Anne, Çağatay bana kalacak, bana.
Ay Melis beni öldüreceksin vallahi, almıyor şurası.
Kızlar, hadi bakalım mutfağa. Hadi işinin başına. Sen de Şehnaz. Hadi. Laf dinlemeyi bırakın artık.
Hadi be oğlum, nerede kaldım be ya? Oo, iyice ayar oldum ha.
Hocam beni ikinci kez yine kurtardınız. Önce şehir eşkıyalarından, şimdi de...
Olsun canım, rica ederim.
Benim yüzümden yalan söylemek zorunda da kaldınız.
Yalan?
Hı. Dedeme ilk görüşte aşık oldum demişsiniz ya, onu söylüyorum hocam.
Günaha soktum sizi de.
Ee, yok yani öyle düşünmeyin.
Biliyor musunuz aslında can simidi oldu benim için bu. Çünkü sizden kopya çektim. Dedem sorunca ben de ilk görüşte aşık oldum dedim. İnanamıyorum kendime. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Biliyorum e, sizinle sahte evlilik fikri bile saçma tabii. Ama mecbur kaldım. O kız orada her şeyi mahvedecekti. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Sizi elinizde öyle çiçekle görünce çaresiz kaldım, hayır bu dedim. Size aşık olduğumu söyledim ya, var mı ötesi? Ağlanacak halime gülüyorum, farkındayım ama <laughs> çok komik. Çok özür dilerim.
Ee, sorun değil tabii.
Zehra!
Hocam sonra konuşuruz. Yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim. Siz çok farklısınız. Görüşürüz.
Zehra!
Efendim ablacığım?
Zehra nedir bu saçmalık? Ne oluyor ya? Sen çıldırdın mı? İyi misin?
Saçma olan ne ablacığım?
Aşk, evlilik hepsi. Dedeme soruyorum, aşk bacayı sardı diyor. Nasıl bir aşkmış bu ya? Ay ne saçma aşk bu.
Aşk olsun ablacığım. Saçma aşk mı olurmuş?
Ya ne diyor bu?
Aşk diyor.
Allah Allah ya. Ay ne kadar rahatsınız. Zehra, sen düşündün mü? Yani bu kararı verirken bizi, çevreni falan düşündün mü? Yok, bence düşünmedin. Ama bir düşünsen iyi edersin.
Zehra ne oldu? Meraktan çatlayacağım.
Ziya Hoca yalan söyleyerek yine kurtardı beni.
Ne yalanı?
Aşk yalanı.
Aşk yalanı.
Hadi.
Ablaya bak sen ya. Benimle sahte evliliği bile kendine yakıştıramıyor. <laughs> Ulan bir kere ben seninle evlenmek istiyor muyum ya? Sen kimsin? <laughs> Can simidiymişim ha? Sen görürsün simidi. Hı.
Hocam hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Çocuklar olayı anlatınca herkes camiye toplandı hocam. Para ne zaman dağıtılacak diye soruyorlar.
Aa, şu mesele. E, tamam o zaman siz beklemeyin beyler. Gidin ben de birazdan gelirim yani.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Allah aşkına Hicabi şu an hiç soru kaldıracak durumda değilim lütfen.
Tamam, biz gidelim hocam.
Buyurun.
Hadi Hicabi.
Tamam hadi görüşürüz.
İyi geceler hocam.
İyi akşamlar hocam.
İyi geceler. Şevket. Benim camiye gitmem lazım. Zaten moralim sıfır. Ben hiçbir yere akamam. Duydun mu lan?
Ay. Bugün atlattım ya. Daha da ölmem. Şimdi ne yapacağız peki?
Vallahi Zehracığım bana sorarsan Ziya Hoca sahte evlilik için en uygun aday.
Saçmalama.
Zehracığım, sahte evlilik planımızda en korktuğun şey neydi? Sahte damadın sana aşık olmasıydı. E sonra da senden yüz bulamayınca dedene her şeyi anlatması değil miydi canım arkadaşım?
Hı, ee?
E, e'si, e zaten Ziya Hoca sana aşık falan olmaz. Değil mi?
Hı. Ne bileyim, olmaz mı? Olur mu? Olmaz.
E kızım niye olsun ki? Yani adam kendi çevresinden birini bulur, evlenir işte.
Yani tabii. Ayrı dünyaların insanıyız da zaten.
Yani. Aynı.
Hı.
Bence de.
Şevket duydun mu beni? Ben camiye gidiyorum. Şevket içine mi düştün? Ses ver be oğlum. Senin Allah belanı vermesin.
Şevket. Şevket.
Ulan! Şevket!